La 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 la. Bu, bu ne ya? Bu kulak olsa. Baba ya. Baba. Babacığım. Efendim oğlum, ne oldu? Baba, kötü bir şey mi oldu? Oğlum sınıfta mı kaldın sen? Ya baba niye ya? Gel ya, ben de küçükken kaldım baba. Niye? O ne sınıfta kaldım işte, ne yapayım ne? Ama sakın böyle şey yapma. Sana ne? Oğlum gösterme sana, bir şey yapmadım. Bir açayım karnını. Açma açma. Üf, açmayacaksın. Açma. <laughs> Allah'ım sen büyüksün. Oğlum açsana. Açamayacağım. <laughs> Açayım açayım. Karnımı açma. Sınıfta kaldım. Sınıfta kalmak iyi, seni sandalye göndermiyor. Göndermese olur. Her şeyi gönderiyorsun. Oğlum niye göndermiyorsun? Bak işte. Her yere böyle öğretmenim biri sınıfta kaldı diyor. <laughs> La ne kaldın? Sınıfta kaldım işte, ne oldu? Ben de ne bileyim. Bakın yani oğlum sınıfta mı kaldın ya? Sınıfta kalmadın. Bak sınıfta kalmak içinse Rabbit taşı var. Rabbit taşı mı? Rabbit taşı ne? Rabbit taşı sana hediye alacağım. Cezaya geri gelecek. Geri gelmeyecek bu. Çok büyük ceza. Annemizin verme bu. Dur bakayım ya. Ya. Ya ben ne yapayım be? Sınıfta kalmamışım. Beş, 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 beş. Aferin. Aferin. Ne baba? Aferin sana. Oğlum sınıfta kalmadın. Nasıl? Oğlum yüz almışsın. Yüz, yüz. Baba sınıfta kalmadın mı? Evet kalmadın. İşte sonra oyun oynayacaksın. Baba çok memnun ettim. Onu memnun edelim. Sen ne yapıyorsun ki? Geldim. Çok aferin sana. on puan verin mi? on puan mı? on puan ne baba? on puanını yeni yapıyorduk. Anladın mı? Ya on puanı çeli yapıyorduk ama. Bence böyle yapıyorduk. Güzel mi oyunu? Oğlum karnı iyi ama. Bence iyi. Ya bu kan iyi ya. Tamam sana en büyük oyuncakçıya gidelim. Böyle bir oyuncak alırım sana. Sana ne güzel bir oyuncak alırım. Yes baba, oyuncak alalım lütfen. Alalım. Yes alalım. Hadi alalım. Hadi kalk kalk. Hadi işe tıpla A V M'ye gidelim. Gidelim baba. <laughs> Gidelim. Gidelim baba, çok güzel ya. Yes gidelim. Döncüsünde çocuğum benim. Yuhu. Hayır anladık. Güzel oldu karnen. Yes yes. Anladım güzel. Yes aferin sana, oyuncakçıya gidelim. Gidelim baba. Hoppa. Tövbe tövbe. Neyse. Neyse atalım da oyuncakçıya gideriz ama. A V M'ye gideriz mi? Oo. Aslan baba.